Arkadaşlar ben Tolga.
Ben de Sude.
Size bir duyuru yapacağım. Yarın ne yapacak sonuçta? Yarın biz arkadaşım ile maç videosu çekecektik ama o olmadı. Biz yarın halamı ziyarete gideceğiz. Ee, ne ameliyatı oluyordu?
Fıtık.
Fıtık ameliyatı olacak. Oldu.
Olacak yani sabah olacak.
Ha, yarın sabah olacak.
Biz de onu yarın ziyarete gideceğiz.
Biz de ona yarın gideceğiz. Video koyacağım.
Video koyarız. Hem eğlenceli olur. Birkaç mağazaya gireriz. Orada çekeriz.
Şuraya çık.
Kızlar için yani elbiseler. Bakarız. Bu arada e, ya evet.
Ama tabii yasak değilse kamera şey.
Bu arada kıza ben size Bayner'den e, şey fotoğraflar çekip atmıştım. Video onu baktığınız onu Bay, Bayner'den onları yani Boyner'den yazılışı Boyner, okunuşu Bayner'den onları bulabilirsiniz.
Arkadaşlar yarın yapacağım şeyler. Ee, hastaneye gideceğiz. Onun dışında başka eve geliriz. Çekerim bir iki kaç tanıtım videosu falan çekerim. Öyle şeyler yaparız işte. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.
Çok kısa bir video oldu ama özür dilerim. Görüşürüz arkadaşlar.